Alo.
Ceyda Hanım.
Evet.
Ben Necla.
Ne istiyorsun?
Seninle konuşmak istiyorum.
Burayı nasıl buldun?
Necla çağırdı.
Ne yapmaya çalışıyorsun Necla?
Ben sadece gerçeği öğrenmeye çalışıyorum Oğuz. Ferhunde abla doğru söylüyormuş.
Bebeğin Yaman'dan olmaması benden olduğunu göstermez.
Sen ne demek istiyorsun be? Hiç utanmıyorsun değil mi Oğuz? Hiç utanmıyorsun. Kendini temize çıkartmak için beni bile lekelemeye hiç utanmıyorsun.
Özür dilerim.
Çocuğun senden olduğunu kabul ediyorsun yani ha?
Başka çarem var mı?
Niye bana hiçbir şey söylemedin Oğuz? Hepimizi aldattın. Eğer Leyla'nın başına gelenleri bilseydim. Bir bilseydim.
Necla.
Dokunma bana. Bana dokunma.
Davayı hemen aç, hemen.
Tamam.
En kısa zamanda bitirelim bu işi, uzamasın.
Dilekçeye DNA testiyle ilgili bir şey yazacak mıyız? Yoksa bu konuyu hiç açmayalım mı?
Gurur yapacak halim yok, yazacağız tabii. Sevgilisiyle resimleri de var. Gizli aşk yuvasında. Hepsi dökülsün ortaya.
Bir celsede biter bu iş. Tazminat, nafaka falan da talep edemez.
5 kuruş bile alamayacak. Sürüm sürüm süründüreceğim onu.
Hı hı.
Onu da öbürünü de. Süründüreceğim.
Ne zaman başladı ilişkileri diye düşünüyorum.
Şimdi bırak artık bunları düşünmeyi.
Başka şey düşünemiyorum ki. Eğer Ferhunde gözümü açmasaydı ne zamana kadar sürecekti kim bilir. Onun çocuğunu oğlum diye kucağıma alacaktım. Nasıl bir yalan bu? Hayatımı mahvettiler.
Aslında bence bütün gerçeği görmen hayatını kurtardı Yaman. Hem işini hem geleceğini kurtardın. Bir de öyle bak. Bence gözün neyi görüyorsa değeri o kadardır. Şimdi her şeyin gerçek değerini biliyorsun.
Bütün olanlardan sadece ben suçluymuşum gibi konuşuyorsunuz. Biz bir ilişki yaşadık.
Sana kaç kere söyledim. Bu işin sonu kötü dedim.
İlişkiye ben zorlamadım seni.
Hayatımın en büyük hatasıydı. Yakamı bırakmadın.
Şimdi Necla'nın yanında böyle söylüyorsun. Ama hiç kırılmıyorum biliyor musun? Artık gurur falan kalmadı. Nasıl olsa rezil oldum. Dava dosyasına DNA testini de koyacaklar. Kesin.
Çocuğu doğurmak için inat etmeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. En başından söyledim. Kurtul dedim. Niye dinlemedin? İyi mi oldu şimdi ha? Ortada kaldın. Ya ben? Senin yüzünden beş parasız bu izbede yaşamak zorundayım. Her şeyimi kaybettim.
Olan oldu. Bundan sonra ne yapacağız ona bakalım.
Farkında değilsiniz ama ben de buradayım. Ben ne yapacağım? Ben ne olacağım? Söyler misin Oğuz?
Yazık. Senin için üzülüyorum Necla.
Sağ ol.
Ama çocuğumu düşünmek zorundayım. Bu çocuk babasız doğmayacak. Bu hatanın bedelini tek başıma ödemeyeceğim. Babası sorumluluklarını yerine getirecek. Getirmeye mecbur. Çocuğuna sahip çıkacaksın Oğuz. Zaten başka çaren de yok.
Ben Necla...
Sakın bir şey söyleme. İğrençliklerinizi yeterince dinledim. Sen. Sen.